Selamünaleyküm. Şeyh Bedir Efendi'nin kıymetli dervişlerinin bugün iftarını vereceğiz. Arakan kampında, on nolu kampta. Şeyh Bedir Efendi, Bedir Karahan rahmetullahi aleyh, Kaddesallahu sirruhul ali aziz, Cenab-ı Allah şefaatlerine nail eylesin. Ve onun yolunda giden değerli üstadlarına da Cenab-ı Zülcelal, e, değerli soyundan gelen evladına, torununa da, Arap Efendi Hazretlerine de hayırlı uzun ömürler ihsan eylesin. Nice nice ülkemize, milletimize, dünyaya hizmetler yapmayı nasip eylesin. Karahan dergahını Cenab-ı Allah kıyamet sabahına kadar açık bıraksın. Arakan on nolu kampta dünyanın yakın zamanda en çok zulüm gören topluluğunun bulunduğu kampta iftarlık verdiniz. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Kıymetli eniştem Erol Açıkgöz'e ve ailesine, kıymetli kardeşim ve değerli Hacı anneme de saygı ve muhabbetlerimi, hürmetlerimi sunuyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Selamünaleyküm. Aç abi. Bir tane daha var, tamam. Aç abi. Selamünaleyküm. Bundan otuz küsür gün önce, kırk gün de olabilir, hatırlayamadım şu an. Yo, özür dilerim, yirmi altı gün önce, yirmi altı gün önce ahirete irtihal eden merhum İsmail Kaya'nın şu an Arakan kamplarında iftarını dağıtıyoruz. Allah kabul eylesin. Her bir lokma nur olsun. Kabrine pür nur olsun. Geçenlerimize rahmet olsun. Annesine babasına Cenab-ı Allah sabrı cemil ihsan eylesin inşallah. Burada onun iftarı nasip oldu. Bu konuda iftar konusunda e, katkılarda bulunan değerli mesai arkadaşlarım, Karayolları'nın taşınmazlar birimindeki tüm mesai arkadaşlarımıza, hasreten de Hayal Erol hanımefendiye çok teşekkür ediyoruz. Allah kabul eylesin. Şimdi İsmail kardeşimizin burada Arakan Onnoğlu kampta iftarını da dağıtıyorum. Allah kabul etsin. Tamam, getir abi, ötekini getir. Öteki abi. Tamam, tamam, o da.